Bunun da biricik yolu yapılacak işler yapılmadan evvel ortak akla müracaat etmeli. 10 tane insanın, 20 tane insanın bu işe gönül vermiş hususiyle, bu işin dertlisi, diriliş kahramanı, gayeyi hayal abideleri, onların düşüncelerine müracaat edeceksiniz. Çünkü onlar düşünürken kendi hesaplarına düşünmezler. Kendi yaşamları adına düşünmezler. Çünkü onlar yaşatma abidesidir. İcabında Hazreti Pir'in ifade ettiği için milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gülgülistan olur. Kendini o yüce mefkureye bu şekilde bağlamış insanlar kendilerini düşünmezler katiyen ve katibeten. Düşünmemişlerdir katiyen ve katibeten. Düşünmeyeceklerdir katiyen ve katibeten. Öyleyse baş başa vererek ortak aklın muhassalasını değerlendirip yürüyeceğimiz yolda bu dahiyelerden sıyrılmaya bakalım.